Arkadaşlar, bugün final hazırlık sınavı için atılan sınava benzer soruların 30. sorusunu çözeceğim. İlk aşamada elimizde bir opamp devresi ve buna karşılık gelen 3 dalga şekli verilmiş. Girişimiz V in, ilk opamp çıkışı V1, ikinci opamp'ın çıkışı V2 olarak tanımlanmış. Sonra bizden kapasitör, direnç ve opamp'ın slew rate'ini hesaplamamızı istiyor. Şimdi birinci opamp devresinin devre analizine geldiğimizde girişte 2K direncimiz var. Geri besleme elemanı olarak kondansatör kullanılmış ve çıkışımız V1. Bir tersleyici integratör devresi ve transfer fonksiyonunun formülü şu şekildedir. İkinci opamp devresine geldiğimizde V1 sinyali ikinci opamp'ımıza giriyor. Bu opamp diyotlarda yapılandırılmış ve çıkışı V2 olacak şekilde verilmiş. Bu devrenin amacı bir mutlak devre alıcı gibi çalışmasıdır. Bunun formülü de V2 eşittir mutlak değer içerisinde A çarpı V1T. Buradaki A'mız bizim kazancımız olarak verilmektedir. Yani A bizim kazanç değerimiz oluyor. Şimdi dalga şekillerini okuduğumuzda bunların hepsinin farklarını alacak şekilde okuyoruz. V in grafiğinde mesela 0,1 mikrosaniye içerisinde 1 volt değişim, 1 eksi 2 US arasında eksi 1 volt değişim gibi gidiyor. V1 grafiğinde 0,1 mikrosaniyede 0'dan eksi 2'ye, 0'dan 2'ye pardon, 0'dan 2'ye, 1 2 arasında 2'den 0'a, o şekilde bir ilerleme var. V2'de de sadece pozitif üçgenler var ve her biri 0-4 volt arasında değişiyor. 0 ve 4 volt arasında aynen. Pardon, özür dilerim, 0 ve 6 volt arasında değişiyor. Şimdi kapasitör hesabına geçelim. İlk opamp'taki indikatör formülünden yararlanıyoruz bu kısımda. D1 bölü dt, yani burada türev operatörünü kullandığımızda eksi 1 bölü RC çarpı V in. Buradan işte denklemde içler dışlar çarpımı falan yapıldığında kapasitör değerimizi şu şekilde ilerleteceğiz. Burada V1, V in ve V1 grafiklerinden yardım alacağız. Ve R değerimiz şuradaki 2K'da burada bize yardımcı olacak. Şimdi işlemlere geçtiğimizde işte kapasitör değerini, buralar matematik zaten, 0.25 nanofarad olarak buluyoruz. Dediğim gibi V in ve V1 grafiğinden yardım aldığımızda, oradaki değişimleri gözlemlediğimizde, R değerimizde yerine koyduğumuzda kapasitör değeri 0.25 nanofarad olarak bulunmaktadır. Burada sadece formülde yerine koyuyoruz, verilen formülde. Şimdi gelelim buradaki direnç hesabına. Direnç hesabında ikinci opamp devresindeki kullanılan kısımda biz şurada verilen kazanç formülünden yola çıkarak buluyoruz. İkinci opamp devresinde R eşittir A çarpı R in. Buradan V2 değerimiz A çarpı V1, buradan kazanç geliyor. Kazancı da şu verilen V in ve V1 grafiklerindeki değerlerden yola çıkarak buluyoruz. Mesela V1 2 volt olarak aldık. V2'yi 4 volt olarak aldık. Burada A değerimiz 4 bölü 2'den 2 geliyor. Yani kazancımız 2 oluyor. Bu 2'yi alıp burada yerine koyduğumuzda R eşittir A çarpı R in. Şu 2K'mız burada var. O 2K oradan geliyor. Ve kazancımızla çarptığımızda direncimizi 4K olarak bulmaktayız. <clears throat> Şimdi gelelim slew rate hesabına. Slew rate'in formülü de V out'un türevinin yardımıyla buluyoruz. Mesela burada V2 grafiğini buluyoruz. Çünkü bunun türevlenmiş versiyonundan kaynaklanıyor formülü. V out eşittir V2 tekabül ediyor. V2'nin en keskin çıkışı 0 volttan 6 volta olmuş. Şimdi V2 en dik geçiş olduğundan dolayı burada maksimum ifadesi bu en dik geçişi ifade ediyor. dV out en dik 6 bölü 0.5 mikrosaniyede gerçekleştirmiş bu durumu. 0.5 mikrosaniye, o da eşittir 12 volt bölü mikrosaniyeden slew rate hesabını da tamamlamış oluyoruz. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Teşekkür ederim.